Ferdi Karakuş geliyor. Şimdi benzer bir hikaye. Aslında mutlu bir evliliğim vardı diyor. Ya da ben öyle olduğunu düşünüyordum. 8 yıllık bir evlilik bu. 2 tane de çocuğumuz var. 4 aylık da bir bebeğimiz var. Fakat eşim 4 Eylül tarihinde evden kaçtı. Kendisini arıyorum, kendisine ulaşmak istiyorum, onu bulmak istiyorum dedi. Konuğumuz Ferdi Karakuş geliyor. Ferdi Bey, ortaya doğru alacağım sizi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba.
Eşim,
Dur, eşinden önce. Zor değil mi burada olmak?
evet. Kaç gündür yani yok 14 gündür. Çocuğumla perişanım ablacığım.
Şimdi en önemli detay da aslında iki çocuk var. Biri 4 aylık, diğeri de 6 yaşında.
Hı hı.
Anne 4 Eylül tarihinde evden giderken 6 yaşındaki evladını komşuya bırakıyor.
Evet.
Diyor ki ben sağlık ocağına gidiyorum. Komşu biraz çocuğa sen bak diyor. Siz işten geldiğinizde çocuğun komşuda olduğunu görüyorsunuz. Eşinizi bekliyorsunuz ama eşinizden o günde 4 Eylül'den bugüne kadar haber yok.
Yok. Yani yok. Yani sokağa bırakmış, ha komşuya bırakmış. Fark etmiyor yani.
Hiç fark etmiyor.
Perişanım ablacığım hani çok kötü durumdayım. Eşim yani bir an önce bulunmasını istiyorum. Yani 4 aylık çocuğumun can güvenliğinden şüpheliyim. Bu Cengiz'in de bulunmasını istiyorum. Ama nerede olduklarını bilmiyorum.
Şimdi eşin 4 Eylül günü giderken tek başına sadece çocuğu alarak gitmedi. Başka biriyle kaçtığını mı iddia ediyorsun?
Evet, kendinden 28 yaş büyük birisiyle gitti efendim.
Eşiniz kaç yaşında?
26 yaşında.
26 yaşında. Bu bahsettiğiniz Cengiz kim?
Bizim alt komşumuz oluyor. Yani yıllardır abim gibi, babam gibi sevdiğim bir insandı. Yani çay pişiririz evde mesela. İkram ederiz. Öyle sevdiğim, saydığımız bir abimizdi ama hiç beklemiyordum yani.
Hı hı. Peki eşinizin onunla gittiğinden emin misiniz?
Eminim.
Eminsiniz.
Evet, eminim.
Bir anlatabilir misiniz 4 Eylül gününü?
Ben sabah postaneye onu kargoya vermeye gitmiştim. Dönüşüm tabii 11.30 falan oldu. Eve geldiğimde falan eşim evdeydi. Cengiz Koraltan da taksi çağırmış, valizleri yüklüyordu.
Hı hı.
Tekrar ben Nazilli'ye gittim 12'de, 11.30'da Cengiz Koraltan gitti. Ben 12'de Nazilli'ye gittim efendim. Tekrar yine arabaların ekranlarını yapmaya.
Hı hı.
Geldiğimde saat 3.30-4'tü. Eşim geldiğimde evde yoktu. Yani terk etip gitmişti yani çocuğu.
Hı hı. Peki yani şimdi eve geldiğinde eşin yoktu. Bu sizin için garip bir durum mu?
Ben şok geçirdim.
Ya hiç beklemediğiniz bir şey mi?
Evet.
Yoksa eve geldin eşin yok, ya komşuya gitmiştir ya iş halletmeye gitmiştir.
İşte komşuya gidiyorum diye yani komşuya gitmiş de sağlık ocağına gidiyorum diye çocuğu komşuya bırakıyor yani.
Hı hı.
Geldiğimde evde yoktu. Ben sağlık ocaklarına falan gittim.
Hı hı.
Hastanelere araştırdım var mı diye.
Siz eşinizin yani evden kaçtığını, evi terk ettiğini nasıl anladınız?
Nasıl anladım? WhatsApp aramasından arama yapmış Cengiz Koraltan eşimi 12.57 geçe. Bunlar ispat olarak var.
Hı hı. Hı hı.
Eşimin telefonu çocuğun eline vermiş yani.
O gittiği gün 12.57'de en son bu alt komşunuz Cengiz denilen kişiyle görüşmüş.
Evet. Evet. Hı hı. Çünkü ben evden 12'de gittim. 12.57 geçede eşimi aramış Cengiz Koraltan.
Hı hı.
Yani belli yani bu saati tarihi belli.
Siz beyefendiyi giderken gördünüz, samimi de bir ilişkiniz var. Gidip geliyordunuz, valizler arabaya konuluyor.
Evet, evet.
Demediniz mi Cengiz Bey, nereye gidiyorsunuz?
Cengiz abi ne yapıyorsun?
Nereye taşınıyor musunuz?
Ha, ilk önce bu annesini daha önce Torbalı gibi yerden alıp geldi.
Tatile mi?
5-6 ay durdu. Sonra İstanbul'a annesini bırakıp geldi. Yani annesini. Tekrar bir hafta sonra tekrar geri geldi. Bizim kuyuca. Oradan tekrar valizlerini yükleyerek ben bir yere gidiyorum dedi ama nereye gittiniz bilmiyorum yani.
Hayır şunu şimdi günlükte ben sizi gördüm.
Evet.
Valiz yüklüyorsun. Ne yapıyorsun Hülya abla ya? Nereye gidiyorsun? Hayırdır kim geldi kim gitti? Böyle bir ayaküstü sohbet edersiniz.
Memlekete gidiyorum dedim ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Ha, ne dedi? Ferdi ben memlekete gidiyorum kafa dinlemeye mi dedi?
Yok, temelli gidiyorum dedi. Evet.
Temelli gidiyorum. Siz peki o gün aslında beraber yaşadığınız binadan taşınıyor.
Evet.
Bir daha onu göremeyeceksiniz.
Evet.
Şimdi normalde mahalleden, apartmanınızdan biri taşındığında ve bir daha onu göremeyecekseniz farklı bir yere gidiyorsa ne olur? Herkes vedalaşır, yemek yer, içer, sarılır, dertleşir.
Vedalaştık.
Bu sizin iyi komşunuz çünkü değil mi?
Evet, samimi babam gibi sevdim, abim gibi birisiydi. Yani öyle bir şey yapacağını hiç zannetmiyordum yani. Aklımın ucu.
Ama temelli gidiyor o gün.
Evet, evet, temelli gidiyor yani.
Biliyor muydunuz temelli gideceğini?
Bahsetmişti. Evet.
Bahsetmişti. O gün de ben temelli gidiyorum. Nereye gidiyor temelli?
İşte memleketini bilmiyorum ama Iğdırlı olarak gözüküyor tabii şeyinde.
Iğdırlı olarak gözüküyor.
Evet.
Sonra sen tekrar Nazilli'ye gidiyorsun.
Hı hı.
Eve geldiğinde eşini bulamadın.
Evet, bulamadım.
Çocuklar da yok evde.
Çocuk da yok. Ben balkona çıktım. Oğlum beni baba diye bağırıyor. Ben nereden geldi bilmiyorum. Tabii komşunun oradan geliyormuş. Gittim oradan aldım çocuğumu. Telefonu da oraya bırakmış eşim.
Hı hı.
Kullandığı cep telefonu. İçinden sim kartı söküp gidiyor.
Çocuğun sana komşunun evinden baba diye bağırdığında sen komşuya gittin.
Hemen koştum oraya yani.
Hı hı. Ya oğlanın burada ne işi var?
Evet. Komşum da dedi işte komşum da dedi ki sağlık ocağına gidiyorum diye gitmiş, bir daha da gelmemiş.
Ya da hanım burada mı diye sordun mu? Hı hı. Kaçta bırakmış çocuğu komşuya?
Tabii ben 12'de gittiğim için herhalde 12.30 var galiba.
Sizden kısa bir süre sonra çıkmış.
Evet ama 2.30'da çıktı gitti diyor komşu.
Hı hı.
Yani evi terk etmesi 2.30'u buldu diyor. Ama ben eve geldiğimde saat 4'tü yani. 4, 4.30 falan vardı.
Çocuk o süredir yani ne kadar 2 saattir 3 saattir komşunun evinde.
Evet, evet.
Giderken bir tek bebeği almış.
4 aylık bebeğimin yanında götürüyor.
6 yaşındaki çocuğu bırakmış.
Bırakmış, evet. Yani 4 aylık çocuğumu götürüyor ama benim bu evlat evlat değil mi yani? Bunu niye götürmemiş, onu niye ayırmış? Ben kafamda soru işaretleri oluşuyor.
Komşunuz şüphelenmemiş mi şimdi 6 yaşındaki, 6 yaşında bile değil bir çocuğa hastaneye gidiyor. Anne sim kartı çıkartıyor. 6 yaşındaki çocuğun eline komşu da telefonu bırakıyor.
Evet.
Komşunuz size şüphelendiğini anlattı mı? Hal ve hareketleri nasılmış eşinizin bırakırken çocuğu?
Yok, normal.
Ama telefonu bırakıyor.
İşte bilmiyorum hani.
Şimdi kullandığı cep telefonu çocukta ama sim kartı sökmüş.
Evet. Sökmüş. Hafız kartını da almış, gitmiş.
Hı hı. Şimdi siz şunu merak ediyorsunuz. Şimdi çocuğu bıraktım size. Kendi telefonumu bırakmam çünkü telefon benim iletişim aracım yani. Onunla iletişim kurmam lazım. Ya bu telefonu da bırakması bana garip geldi gibi bir cümle kurdu mu?
Evet. Yok öyle bir şey demedi.
Söylemedi. Fark etmemiş.
Evet.
Peki hatsız bir telefon var elinizde. En son aramalarda WhatsApp aramasından, internet aramasından bu alt komşunuz Cengiz'le görüşme yapmış.
Hı-hı. Evet. Evet. 12.57 geçe aramış.
Peki telefonda başka mesajlar, yazışmalar var mıydı? Kontrol ettiniz mi bunları?
Yok. Onlar silinmiş herhalde. Bir onu unutmuş herhalde.
Hı hı.
Onu görseydi onu silerdi.
Onu da silerdi.
Evet.
Sim kart alıyor, telefonu bırakıyor.
Hı hı.
E zaten sim kart alıyorsan telefonu da yanına alırsın. Niye onu bırakıyorsun ki?
İşte bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Karınızın evi terk ettiğini anladınız.
Evet.
Kaçtığını.
Evet.
Probleminiz var mıydı eşinizle?
Şimdi problem yani maddi olarak hani sıkıntılarımız oldu zamanla.
Hı hı.
Ya paramın olduğu günler oldu, olmadığı günler oldu.
Hı hı.
Ya bunlar herkes yaşıyor yani.
Hı hı.
Sokakta yatanlar var. Ha biz halimize şükredeceğimiz yerine eşim beni aç bırakıyorsun dedi. Hani başkasını muhtaç ediyorsun dedi. Ama ben seni kesinlikle aç bırakmıyorum ki. Yani
Şunu söyleyeyim, eşiniz şimdi fotoğraf ekranda, onu da verelim. Esra Karakuş 26 yaşında 4 aylık bebeğiyle 4 Eylül tarihinde Aydın Nazilli'deki yaşadığı evden ayrılıyor. Kocanın iddiası alt komşumuz Cengiz vardı. Fotoğrafı da ekranda. Bu kişiyle karım kaçtığını düşünüyorum. Bunun yanında olduğunu düşünüyorum. Ama memleketini, yerini, yurdunu bilmiyorum. Türkiye'nin her tarafında olabilirler.
evet, olabilir.
Gören, tanıyan, bilenler bize ulaşsınlar. Öncelikle çocuğunuzu ve karınızı bulmak istiyorsunuz.
Evet, bulunmasını istiyorum bir an önce.
Karınızı bulduk, yayına bağladık. Ya ben 4 Eylül'de evden kaçtım ama biz Ferdi'ye sorun bakalım niye kaçtım?
Bana işte şiddet uygulardı, şöyle davranırdı, hakaret ederdi, aşağılardı der mi?
Der. Hatta hakaret falan bana yaptı yani zaten.
Hayır. Siz ona hakaret eder misiniz?
Yok, hakaret etmem ama genellikle kavga ederiz ama zaten son günlerde zaten eşimin tavırları değişti. Yani o adamla ilişkisi olduğunu sana komşulardan başkalarından duydum ben.
Hı hı. Hı hı.
Yani 2-3 seneden beri konuşuyorlarmış bunlar. Yani 2-3 seneden beri konuşuyormuş.
Kaç senedir? Çok uzun bir zaman.
Evet. Ben bunu hiç farkına varmadım. Çünkü ben sabah giderim, akşam gelirim evime.
Hı hı.
Hani yani. Bir de hafta içi dediğim gibi araçların ekranlarını yaparım.
Hı hı.
LED design, bakım falan yaparım. Yani onlarla uğraşırım. Evimi öyle geçindiririm. Bir de hafta sonları da kabuklu badem satarım ben.
Ne?
Marmara kabuklu badem.
Kabuklu badem satıyorsunuz.
Evet, yani bu Marmaris, Bodrum gibi yerlere satışa giderim aracımla.
Sürekli çalışıyorsunuz o zaman.
Evet, evet.
Yani hayatınızı çocukların rızkını kazanmak üzere hep emek vererek geçiriyorsunuz.
Evet, evet. Hı hı.
Karınız çocuklarla beraber evde.
Evet.
Yani evliliğinizde problemler, sorunlar, karşı kavgalar var mıydı? Yoksa ben çalışırdım ama eve geldiğimde de karımla mutluydum diyebilir misiniz bunu bana?
Ya mutluydum ama ev düzenimiz çok bozuktu yani. Mesela eve geldiğimde ev toparlamamış olurdu.
Nasıl? Hı hı.
Yani çocuklarımla benim elbiselerim birbirine girmiş vaziyette olurdu. Mutfak öyle bozuk. Yani görünce ben üzülüyorum öyle. Kavgalarımız hep genellikle bu olaylardan farklı oluyor yani.
Mesela mutfaktaki sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği çocukların. <clears throat> Mesela mutfaktaki dağınıklık, iki bardak çatal mı yoksa tepeleme bulaşıklar vardır birikmiş bu şekilde.
Var, var. Evet var. Her geldiğinde var.
Çocuklarına nasıl bakardı peki?
Telefonla oynarsa bakamıyor işte hani belki arkadaşlar görmüştür çocuğumun nasıl olduğunu. Yani çok hiperaktif, bir laf dinlemez oldu. Yani öğretmemiş ben evde yokken yani çocuğumu.
Ama siz akşamları geldiğinizde o çocuğun davranışlarını görüyorsunuz yani o evdeyken.
Evet, evet, evet. Ben sana çocuğumla ilgileniyorum zaten hani genellikle ama yoğun olduğum için ya son günlerde pek ilgilenemedim.
Hı hı. İddianız şu, yani bu kişiyle 2-3 yıldır çok uzun bir süredir ilişkileri var. Siz bunu anlamıyorsunuz.
Bilmiyorum efendim.
Eşinizin davranışları son 2 yıldır mı değişmeye başladı?
Evet.
Yani o evle ilgilenmeme, çocuklarla ilgilenmeme
Hı hı. Önceden de vardı da o kadar yoktu yani.
o kadar yoktu.
Evet.
O daha idare
Bir soru
Evet.
edilirdi.
sorabilir miyim Esra Hanım?
Tabii.
Ferdi Bey, az önce dediniz ki iki çocuğunu birbirinden ayırması beni açıkçası şüpheye düşürdü dediniz.
Hı hı.
Küçük çocuğunuzdan herhangi bir şüpheniz var mı?
Şüphem var ama şimdi söylemek istemiyorum.
İlerleyen zamanlarda bunu söyleyeceğim.
Ama böyle bir şüphe içinizi kemiren bir durum var.
Var. Var. Var.
İkinci çocukla alakalı.
Evet. Evet.
WhatsApp görüşmesini görüyorsunuz.
Hı hı.
Diyorsunuz ki ben bu kişiyi babam gibi severdim. İyi bir abimizdi.
Evet.
Bunun dışında yani WhatsApp görüşmesini son gidişteki kişinin oklar bu kişiyi gösterince geriye doğru siz ilişkilerinizi anlamlandırmaya başladığınızda başka bu görüşme dışında ne buldunuz? Komşulara sordunuz mu? Ya da birlikte gittiklerini birileri görmüş mü?
Komşular zaten onlar ben evde yokken konuşuyorlar ama dedi ne konuştuğunu bilmiyoruz diyorlar. Hani balkondan balkona.
Ama şöyle şimdi apartmandaki komşu.
Evet.
Hani şimdi apartmandaki komşunla belli zamanlarda sohbet edersin. Bu kişi evli mi?
Evet. Bekar, karısı sanırım boşamış yani onu.
Eşinden boşanmış, bekar yaşıyor.
Evet. Evet.
Sık sık yapılan samimi görüşmeler mi varmış?
Eşimle mi?
Evet, eşiniz de Cengiz Bey'in.
Yani görüşmeler devamlı oluyormuş zaten. Hani komşular bunu görüyor. İsterseniz araştırın yani. Ben bunu sonradan duydum yani.
Herkes bunu görür.
Gittikten sonra komşular bana sonra söylüyor.
Ha, biz bunun farkındaydık.
Evet. Yani konuştuklarını görüyoruz diyor yani. Samimi bir şekilde konuşuyorlardı. Hatta ben bu Cengiz Koraltan'ı çocuğumun hani eve geliş şeysini kutlamak için pasta gibi bir şey yaptırmıştık. Evimize dahi davet ettik bu kişiyi biz.
Hı hı.
Yani bunun videoları da var zaten evde olduğuna dair. Ama bu kişiden böyle bir şey beklemezdim yani. Hani hiç beklemezdim.
Sizin için o abi dediğiniz, yakınlık, komşuluk kurduğunuz biriydi.
Evet.
Sık sık da gidip geliyordunuz.
Evet.
Fatma, sorun ne?
Ben de şunu sormak istiyorum. En son WhatsApp aramasından sonra şüphelendiniz değil mi gittikten sonra?
Evet, öyle şüphelendim.
Yani 2-3 yıldır hiçbir şeyin farkına varmadınız mı?
Hayır.
Hiç şüphelenmediniz mi?
Hayır, hayır. Çünkü her geldiğimde evde cep telefonunu kontrol ediyorum. Hani bakıyorum hani sağa sola arıyor mu falan filan. Öyle bir şey görmedim. Tabii geldiğimde silmiş olabilir.
Peki şimdi neden bu kadar eminsiniz?
Çok özür dilerim. Mesela her gün eşiniz, çok merak ettim. Şimdi eve iştesiniz, eve geliyorsunuz. Karınızın sürekli cep telefonunu kontrol ediyorsunuz.
Her gün değil ama.
Niye?
Ya şimdi insan sevdiğinin telefonu bakmak ister. Yani ne yapıyor, ne ediyor diye. Yani
O sizin telefonunuzu kontrol eder mi?
bakar, bakar.
Karşılıklı birbirinizin Z raporu diyorlar ya hani, günlük Z raporu ama siler, gizler, her türlü şeyi yapar.
Evet. Hı hı.
Aslında sizin eşinize karşı bir güvensizliğiniz var mı?
İşte son günlerde biraz hani kavgalar etmiştik ya, demiştim ya.
Hı.
Ondan sonra ben bunu kontrol etmeye başladım.
Kontrol etme. Bir şeyden şüphelendiniz.
İşte şüphelendim ama Cengiz'le konuştuğunu bilmiyorum yani.
Sosyal medyada biriyle arkadaşlık yaptığını mı düşündünüz? Yani biriyle tanışmıştır sosyal medyada.
Yok yok, öyle aklıma bir şey gelmedi yani.
Kimden şüpheleniyorsunuz peki?
Ben şu an Cengiz Koraltan'dan şüpheleniyorum.
Hayır hayır. O telefona bakıyorsunuz ya, o zaman bir şeylerden şüpheleniyorsunuz.
Evet. Evet.
Neden şüphelendiniz?
Başkaları görüşüyor mu diye hani kontrol etmek için hani. O yüzden.
Kafanızda böyle bir şüphe
Evet.
Esra Hanım, ben tamamlayabilir miyim sorumu?
oluştu.
Peki neden nasıl bu kadar eminsiniz Cengiz Bey'den? Hiçbir tutarınız yok.
Geçen gün akşam kendisi aradı beni. Ben çok mutluyum. Geçen gün akşam aradı beni.
Evet.
Buradayken.
O zaman şüphelenmiyorsunuz.
Öyle dedi yani şu anda.
Eşiniz sizi arıyor.
Hı hı.
Ben Cengiz'le beraberim. Biz dini nikah kıydık.
Evet. Yok, kıymamışlar.
Ha.
Sadece ben onun kocasıyım, sen benim kocam değilsin artık dedi.
O benim koca eşim, sen artık benim eşim değilsin diyor.
Özel numaradan aradı.
Özel numaradan. Çocukla beraber nerede olduğunu sordun mu?
Söylemedi. Evet.
Söylemedi. Ne yapıyorsun, nasılsın, diğer çocuk var ortada dedin mi?
Ben çocuğumun can güveninden şüpheliyim dedim. Ben sizin bir an önce yanıma gelmenizi istiyorum dedim. Gelmenizi istiyorum dedim. Ben dedi gelemem artık dedi. Geç dedi. Yani çok geç artık dedi. Yani.
Eşiniz size ben bu kişiyle beraberim diyor.
Evet. Cengiz Koraltan'la berabermiş şu anda.
Bu ilişkiyi kabul ediyor.
Evet.
Telefonda size söylediği bir cümle. Özel numaradan arıyor.
Evet.
Nerede olduğunu bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum.
ATV YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.